Annem konuşmuştur çoktan.
Onun yerinde olduğumu düşünemiyorum. Ne denir ki böyle bir şey?
O kadar utanıyorum ki. Ne denir ya? Böyle nasıl yaşanır? Ben ne yapacağım ya? Toparlayamam ki. Kadın lime lime olmuştur çoktan. Hiç gücüm yok Aslı.
Sen yaparsın. Sen artık o ailenin reisisin Ateş. Suyu da, anneni de ayakta tutacak olan sensin. Ben o kadar iyi biliyorum ki bunun altından kalkabileceğini.
Nereden biliyorsun?
Ben senin herkesin vazgeçtiği zamanlarda nasıl en olmaz şeyi başardığını gördüm. Bir şeyi kafana koyduğun zaman ne kadar cesur olduğunu gördüm. Sevdiklerin için dünyayı durdurmaya çalıştığını gördüm. Annen üzülmesin diye kolileri taşıdığını, Su ağlamasın diye neler yaptığını gördüm. Senin bir yarın annen, bir yarın Su. Sen hepsini sırtına alır, bütün yokuşları çıkarsın. Ben sana bu yüzden
Ne? Bu yüzden ne?
Sen ateşsin işte. Benim ateşimsin.
Bu yüzden aşığım mı diyecektin?
Söyleme öyle şeyler.
Niye söylemiyormuşum?
Nazar değer.
Annemi suyu toparlayacağım. Seni de değecek tüm nazarlardan koruyacağım. Söz.
Bunu Ateş'e nasıl söyleyeceğim? Bir daha yüzüme bakmayacak. Ona babasının annesini gözdeyle aldattığını nasıl söyleyeceğim? Zavallı Ateş perişan olacak. Bunu kaldıramaz.
Yok anasının niptak. Bu ne boylan, bu ne meridyen arkadaş. Nerede yaşıyor bu insanlar ya?
Hoş geldin baba.
Neredesin sen?
Buradayım işte.
Akıl yapma bana. Neredeydin öğlen?
Hiç. Kelebekli oteldeydim. Sen ne zaman geldin?
Tam zamanında geldim.
Efendim?
Zamanında gelmesem o alarm mıdır nedir ne yapacaksa yapacaktı burada.
Ne ala arası yine ya?
Ben geldiğimde buradaydı.
Nasıl? Neredeydi? Kapıda mı bekliyordu?
Kapıda olsa neyse evin içindeydi.
Evin içindeydi. Ne işi varmış evin içinde baba? Nasıl girmiş?
Ne bileyim nasıl girmiş? Bir şeyler saçmaladı bana. Fotoğraf gösterecekmiş. Senin ipliğini pazara çıkaracakmış.
Ne?
Kızım, senin benden sakladığın bir şey mi var? He? Bak adam gibi soruyorum. Varsa öyle bir şey de. Yoksa kendim öğrenirsem fena olur.
Yok bir şey baba, ne olacak?
O zaman ne geziniyor peşinde? Seninle ne alıp veremediği var.
Bilmiyorum.
O çocukla mı alakalı?
Kim? Ateş mi?
Kim olduğunu sen domuz gibi biliyorsun. Ayrıldı mı onunla? Senin o çocukla, o ateşle bir şeyin mi var? Bak açık açık konuşuyorum Aslı. Eğer varsa öyle bir şey şimdi de. Sonra el alemden duyarsam bacaklarını kırar, öyle gönderirim Denizli amcanın yanına.
Yok baba, öyle bir şey yok. Ya ben sana ne yaptım da benimle böyle konuşuyorsun, anlamıyorum ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.